Selam arkadaşlar, bu videoda sizlere direnç bağlantılarından olan seri bağlantıyı anlatacağım. Kısaca dirençlerin ardı ardına bağlanmasına biz seri bağlantı diyoruz. Seri bağlanan birden fazla direncin her biri elektronlara kendi değeri kadar zorluk çıkaracağı için eşdeğer direnç dirençlerin toplamına eşittir arkadaşlar. Örneğimizde de gördüğünüz gibi iki direnç seri bağlanmıştır. Eşdeğer direnci bulmak istiyorsanız direnç değerlerini toplamalısınız. Sonuç olarak toplam direnç R bir artı R ikiden yani yirmi ohm artı otuz ohm'dan elli ohm olarak bulunur arkadaşlar. Şimdi de unutmamanız gereken önemli bir not. Seri bağlı devrede her bir direnç üzerinden geçen akımın aynı olduğu ve her bir direnç üzerindeki gerilimin ise akım şiddeti ile direnç değerinin çarpımına eşit olduğunu kesinlikle unutmamalısınız arkadaşlar. Şimdi de gelin örnek sorumuza geçelim. Bu tarz sorularla her yerde karşılaşabilirsiniz. Karşılaştığınızda ilk yapmanız gereken sorunun bizden ne istediğini kavramak olmalı. Aynı zamanda devredeki direnç bağlantılarının hangi türde olduğuna karar vermelisiniz. Sorumuzda anakol akım, anakoldan geçen I akımını ve dirençler üzerinden geçen I bir, I iki, I üç akımları ve dirençler üzerinden harcanan gerilimler soruluyor bizlere. Devremize baktığımızda dirençlerin seri bağlı olduğunu görebilirsiniz. İlk yapmanız gereken eşdeğer direnci bulmak olmalı. Eşdeğer direnç R bir, R iki ve R üç direnç değerlerinin toplanması ile bulunur. Buradan da eşdeğer direncimiz altı ohm artı sekiz ohm artı iki ohm'dan on altı ohm olarak bulunur arkadaşlar. İkinci aşama olarak ise ana koldan geçen akımı bulmak için Ohm kanunundan yararlanmalısınız. Ohm kanunumuz neydi arkadaşlar? Akım şiddeti eşittir gerilim değeri bölü direnç değeriydi. Buradaki gerilim kaynak gerilimidir. Direnç değeri ise eşdeğer direnç değeri olmalıdır arkadaşlar. Daha sonra yapacağınız işlem ana kolu, ana koldan geçen akımı bulmak. otuz iki volt bölü on altı ohm'dan iki amper olarak ana kol akımımızı bulmuş oluruz arkadaşlar. Gerilimin biriminin volt, direncin ohm ve akımın amper olduğu unutulmamalıdır arkadaşlar. Bu çok önemli. Seri devrenin özelliğinden dolayı ana koldan geçen akım dirençler üzerinden de geçeceği için ana kol akımı olan I eşittir I bire ve I ikiye ve I üçe, yani ana koldan geçen akım dirençler üzerinden de geçiyor arkadaşlar. I bir eşittir I iki eşittir I üç eşittir I değerine diyebiliriz. Dirençler üzerinde harcanan gerilimlere gelecek olursak, gerilim değerini bulmak için akım şiddeti ve direnç değeri çarpılmalıdır arkadaşlar. Birinci direnç üzerinde harcanan gerilimi bulmak için hesaplamış olduğumuz I bir değeri yani iki amper ile direnç değeri olan altı ohm'u çarparsam birinci direnç üzerinde on iki volt harcanmış olduğunu bulurum arkadaşlar. Aynı şekilde ikinci direnç için iki amper ile sekiz ohm'u çarptığımda on altı ohm harcanmış olduğunu ve son olarak üçüncü dirençte de iki amper ile iki ohm'u çarptığımda dört volt harcandığını bulabilirim. Şimdi bir önemli nokta daha var arkadaşlar. Seri bağlı direnç devresinde dirençler üzerinde harcanan gerilimler toplamının kaynak gerilimine eşit olduğu unutulmamalıdır arkadaşlar. Bir sonraki direnç bağlantılarında paralel bağlantı videosunda görüşmek üzere arkadaşlar.